Herkese merhaba. Gündem Beşiktaş'ta sevgili İlker Duralı ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi Beşiktaş'ın gündemi stresi ama önce kısa hatırlatmamızı yapalım. Ee, izleyicilerimize kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve beğeni yapmayı e, tekrar hatırlatalım ve destekleri için teşekkür edelim bir kez daha.
Evet. E, moraller bozuk ama e, yine de bekliyoruz tabii ki.
Hı hı.
<laughs>
Evet, aslında sezon başında böyle bir Beşiktaş beklemiyordu kimse. Yani e, kadro farkı gözüküyordu Fenerbahçe Galatasaray'la ama Avrupa'da hiç galibiyet alamamasını şu ana kadar, e, ligde bu sonuçların peş peşe gelmesini, Şenol Güneş değişikliğini e, kimse belki tahmin etmemişti. Nasıl oldu da e, Beşiktaş bu duruma geldi?
Vallahi e, yani gündem Beşiktaş özel filan <laughs> haline getirmek lazım programı, değil mi?
De- Evet, evet.
E, Valla bu tabii sorunun cevabı var ama uzun cevap çok daha kısa tutalım. Çünkü programda konuşacağımız çok konu var e, Beşiktaş'la ilgili olarak.
Hı hı.
Şöyle, e, şimdi bu Gündem Beşiktaş programını yapmaya başladığımız günden beri e, şunu söyledik. Beşiktaş geçen seneyi büyük bir umutla kapattı. E, ve bu umut bir şampiyonluk umuduydu. E, bu şampiyonluk umudunun etrafına sadece doğru, hani böyle romantik cümleler kuralım. Hani bahçeye o peyzaj, değil mi? Peyzaj, peyzaj mimarları vardı.
Hı hı.
Çok güzel işler yaparlar.
Evet.
Beşiktaş'ın güzel bir ağacı vardı, güzel çiçekleri vardı. Hani ama Beşiktaş'ın o peyzaj görüntüsünü güçlendirecek yeni bitkilere ihtiyacı vardı. Bunları aldığı zaman Beşiktaş, bu bitkileri ektiği zaman Beşiktaş şampiyonluk mücadelesinin içerisinde olacak dedik. Ee, ama şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin güçlü kadro kurmalarını e, ben mazeret olarak kabul etmem. Yani onun yarattığı bir moral bozukluğu falan. Ben, gelmeyin abi sosyal medyanın gazına. Ya da taraftarlar, ki bugün taraftarlara çok e, söylemim de olacak. E, taraftarlar bırakın abi yani Fenerbahçe Galatasaray'ın. Siz çok hakim değilsiniz muhtemelen Türk futbol tarihine. Beşiktaş ki Fenerbahçe Galatasaray ne kadrolarla şampiyon oldu?
Hı hı.
Rakipleri ne kadrolarla sezona başladı? E, ligi nasıl tamamladı? Onlar nasıl kadrolarla başladı? Sezonu şampiyon tamamladı. Ya da ikinci tamamladı ama hiç beklentinin üzerindeki bir performansla. O yüzden e, Beşiktaş'ın e, yapması gereken dediğimiz gibi bu boşluklar olan bu arazide boşluklar vardı. O boşlukları doğru bitkileri ekmekti. Onu yapmak dışında her şeyi yaptı Beşiktaş. Şimdi her şey oradan başladı. E Beşiktaş kötü başladı mı ama? İyi başlamadı. Yani oyun olarak iyi başlamadı ama kazanıyordu. Ta geçen seneden gelen totalde kaç e, e, yenildiği zaman yirmi üç maç mıydı? yirmi dört maç mıydı? Öyle bir şeydi galiba.
Hı hı.
Bütün oyunda resmi maçları saydığımız zaman.
E, yenilmemiş bir Beşiktaş ortaya çıktı. Geçen seneden bu sezonu taşıyan.
Evet.
Avrupa e, ön elemelerinde e, sıkıntı yaşadı. Neftçi Bakü maçında, Bak-, Bakü maçlarında sıkıntı yaşadı. Kiev maçlarında zaman zaman sıkıntı yaşadı. Çünkü işte o yanlış kadro, yani ki bir de geç gelen transferler bir sinyal veriyordu. Ama kazanıyordu Beşiktaş. Şenol Güneş'e güveniyordu. E, geçen seneki e, ortaya çıkan ve güçleneceğini umut, umut ettiği oyuna güveniyordu. Aboubakar'a güveniyordu. Şimdi Beşiktaş e, ne oldu? Şimdi bir saha içerisinde olanlar var. Bir de muhtemelen bunu Beşiktaş muhabir arkadaşlar çok daha iyi bilirler. Yani onlardan almak lazım. Ben muhabir değilim. İçeriden haber alan birisi değilim. Ama Beşiktaş'ta e, ki genellikle de takımlarda biliyorsunuz ki paralar yatarken ya zamanda primler yatarken mutlu olunur. Yani bir mutsuzluk ortaya çıkmaz. E, ki Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı tek doğru şeydi. Paraların zamanında yatması. Fakat e, Beşiktaş'ta işler çok ters gitmeye başladı. Çok değişik bir hale dönmeye başladı. Burada saha dışında başka etkenler var mıydı bilmiyorum. Ama var olmuş olması ihtimali benim çok uzağımda değil. Yani bir mutsuzluk oyuncu grubu içerisinde, teknik direktörle, belki yönetimle, hani her şey olabilir. Belki takımla, belki taraftarla, her şey olabilir. Ama Beşiktaş'ın oyun olarak bazı arazları gözüküyordu. Bütün bahsettiğimiz kazanma, kay, kazan, kaybetme meselesinin devam ettiği dönemlerde de.
Hı hı.
Burada ben kendi adıma biraz burada yani kendimi olayın dışına çıkartmak için değil ama ben söylemiştim demek için de değil. Ee, öyle gözükecek olsa da burada o arazları dile getirmeye çalıştım. Ki bence en neti burada Pendik maçıydı. Pendik maçında Beşiktaş bugünlerin sinyalini verdi arkadaşlar. Ve ben benim gibi birkaç kişi daha, ben tek başıma değilim. Asla o konuda öyle bir söyleme girmem. Benim gibi birkaç kişi daha, ya arkadaşlar şu top içeriden mi geldi dışarıdan mı geldi mevzusunu bir kenara bırakın. Tarafsız gözle baktığın zaman Türkiye'de, dünyada kimse o konuda net bir cümle kuramaz. Hani Beşiktaşlı gözüyle bakarsan o top içeriden gel dersin. Başka takım gözüyle bakarsan dışarıdan gel dersin. Ama net baktığın zaman kimse net bir cümle kuramaz. Öyle bir pozisyona takılacağımıza Pendik maçının ikinci kırk beş dakikasına takılalım. Orada çok ciddi problemler var dedik. Bakın bu Bodo Glimt maçında, biz bu Bodo Glimt maçını hemen sonrasında çekiyoruz bu videoyu şu anda. Hı hı. Daha sinirimiz taze yani. Ee, aynı sağ kanattaki problemleri Pendik maçında da yaşadık. Rozier kötü diye çıkmıştı Pendik maçında. Onur girdi, fizik olarak daha düştük. Daha da pozisyon yemeye başladı Beşiktaş. Bak hep aynı şeyler. Pendik maçı ne zaman? Bodo Glimt maçı ne zaman? Bak aynı problemler. Anlatabiliyor muyum? Beşiktaş'ın o problemleri yaşayacağı çok belliydi. Ben burada ne dedim? Ee, hep size şunu söyleyeyim. İlk videoda şunu vaat etmiştim. Ee, ben size duymak istediğiniz şeyleri söyleyen bir adam değilim.
Her şey iyi giderken de çok ters şeyler söyleyebilirim. Beni böyle kabul edin. Bana kızın ama hani hatta bana ya ne diyor bu kel falan demeyin, onlar beni çok rahatsız etmez demiştim hatta biraz espri olarak.
Evet.
Ee, şimdi o Pendik maçında siz de hatalı, hatalıydınız arkadaşlar. Takım orada sinyali verdi. Hiçbiriniz ona ilgilenmediniz. Taraftar olarak ona ilgilenmeniz lazımdı. Bırakın top çizgiyi geçti mi geçmedi mi. İyi sen zaten o top çizgiyi geçer bir şekilde. Geçittiriyorsun bir şekilde o topu iyi iyiyken.
Hı hı.
Ama Beşiktaş'ın odaklanması gereken o ikinci kırk beş dakikaydı. <clears throat> Maalesef hiçbiriniz ona odaklanmadınız. Ve takım gittikçe kötülmeye baş, kötü gitmeye başladıkça ya, farkına vardınız. O konuda hakkınızı yemem. Farkına vardı sonra Beşiktaş taraftarı. İşler te- ters bir yere gidiyor. Bunu e, Ahmet Nur Çebi göremedi, Beşiktaş taraftarı gördü.
Evet.
Beşiktaş medyasının bir kısmı gördü. Bir kısmı. E, ve e, bugünler gelindi. Bugünlere gelmesinin ana sebebi bir kere yanlış transferler. Çok net. Çok net. Takım içerisinde bir şey var mıdır yok mudur dediğim onu Beşiktaş muhabiri arkadaşlar açıklarlar. Varsa yoksa bilir, onlar bildirirler bize. Ama sahadaki oyunun bugüne gelişinin sebebi yanlış transferler. İhtiyacı olan bir tane transfer yapmadı Beşiktaş. İhtiyacı olan transfer yaptığı zaman da yanlış isimler aldı. Bugün maçı seyrederken zaman zaman benim, ben böyle yaparım. Belki bu programda yani Gündem Beşiktaş programlarında söylemişimdir böyle bir e, cümle, hatırlamıyorum. Ama bu konulara uyarı yaptığımı hatırlıyorum. Ya şeyi çok merak ediyorum. Mesela transfer harekatı toplantısı yapılıyor. O ya başkan Amartey'de boşmuş cümlesini mesela kim kurdu? <laughs> Anladın mı? Yani kim o? Ya Onana var. Kim bu? Yani bu isimler kimin aklına geldi? Amartey'den gerçekten Beşiktaş'ın ihtiyacını karşılayacak bir stoper çıkabileceğini, Onana'dan ihtiyacını karşılayacak bir orta saha oyuncusu çıkabileceğini, bu önceliklerinin bu olduğunu kim düşündü, kim söyledi? Yani öyle oturuluyor, işte kurabiyeler, çaylar, maylar falan içiliyor muhtemelen ve sohbetler ediliyor.
Tabii.
Ya başkan ya stoper ihtiyacı var filan. Şenol Güneş'in raporu. Belki Şenol Güneş orada belki değil, bilmiyorum. Raporuna konuşuluyor filan. Başka Amartey'yi alalım. Niye? Ya birisi mesela niye diye sormuş mudur? Şenol Hoca dahil olmak üzere. İşte Bailly. Yani bak şu anda Koli ile Bailly değil mi? Beşiktaş'ın en önemli iki stoperi o ikisi. Ama değil. Değil. Beşiktaş hangi programda hatırlamıyorum. Beşiktaş ligin en fazla potansiyel sakatlık barındıran oyuncu grubuna sahip olan takım. Böyle bir takım şampiyonluk mücadelesi veremez arkadaşlar demiştik. Yani böyle bir takım şampiyonluk mücadelesi veremez, veremez demiştik. Maalesef oluyor işte. Yani doğru dediklerimiz gerçekleşiyor maalesef. Sizler de dediniz. Yani alttaki yorumları hatırlıyorum. O işte daha böyle Beşiktaş'a dair umudunuzun canlı olduğu videolara daha fazla yorum yazıyordunuz. O videolardaki yorumları hatırlıyorum. Siz de aynı düşünceyi dediniz. Hepiniz görüyordunuz bunu. Afrika Uluslar Kupası ihtimali o da ne olacak?
Evet.
Oraya kalmadı bile iş. Oraya kalmadı bile iş. Bu kadar sakatlık potansiyeli taşıyan oyuncu grubuyla nereye kadar ilerleriz? Bunların hepiniz siz de farkındaydınız. Farkında olması gerekenler farkında değildi bir tek.
Ama sorsan harika bir şey ekti tarlaya. Bekliyoruz şey olmasını. Yani <laughs> Sayın Çebi. Çok şey var arkadaşlar. Yani muhtemelen sezonun geri kalan kısmında en azından üç Aralık'a kadar bunları konuşacağız biraz. Biraz böyle dertleşeceğiz sizlerle. Siz de ben benle dertleşin. Yani yazın yorum. Ben okuyorum derim. Ben, yani yazdığınız zaman okuyorum ben. Yaz, yani cevap vermiyorum bakmayın. Ben videoda cevap veriyorum. Ee, toplayıp toplayıp videoda cevap.
Evet, toplayıp toplayıp.
Ok, yazın. Bazen çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Böyle bazen komik takılıyorsunuz. Yazın. E, ben de besleneyim, siz de konuşalım bu konuyu ama. Yani ses çıkartın. Yani bu ses çıkartmak tribünde protesto değil. E, madem sosyal medya üzerinden bir baskı oluşturuyorsunuz, bari hayırlı bir şey için baskı oluşturun. E, Beşiktaş'ta bir şeylerin değişmesi lazım.
Hı hı.
Yani o değişimi tetikleyin. Bu isimlere değil, isimleri takılmayın. Atatürk filmini seyrettiniz, bir şey soracaktım ama unutma. E, Atatürk filmini seyretmediyseniz seyredin arkadaşlar. Ki yani e, biz bu videoyu çekiyoruz. Birazdan on Kasım Atatürk'ü anacağız hep beraber. Ulu önderimizi. Ee, yani Allah ondan razı olsun bir kez daha. Ee, onu anlatacak çok fazla bir kelime yok. Filmini de seyredin. Seyretmediyseniz kesin seyredin. Orada bir e, Trablusgarp'a gittiği zaman bir e, şeyhle konuşuyor orada çölde ve bence Atatürk'ün de e, bakış açılarında bir değişiklik yaratan bir sohbet olmuş o. Yani en azından filmde verdiği hissiyat oydu. Diyor ki e, fikirleri tutunmaktan daha kolaydır isimlere tutunmak. İsimlere tutunmayın abi. Fikre tutunun. Beşiktaş fikrine. Çok isme tutuluyoruz bu aralar. Hep hepimize var bu. Yani sporda, şurada, burada, her yerde var. Gün, bütün dünyada olan bir şey bu. Ee, çok fazla e, isme, isme tutunmayın. Hasan Arat'mış, Serdal Adalı'ymış, işte Emre Kocadağ'ymış, oymuş, buymuş. Bunların hepsi geçici. Fikir önemli olan. Fikir güçlü bir Beşiktaş. Güçlü Beşiktaş fikrine tutunun. O fikir üzerine baskı oluşturun. Kim olursa olsun. Dayınız, amcanız, babanız olsa da. Teyzeniz, anneniz olsa da fark etmez. Bu isim üzerinden değil, fikir üzerinden, Beşiktaş, güçlü Beşiktaş fikri üzerinden bir güç oluşturmaya, bir baskı oluşturmaya kalkışırsak, yeltenirsek, bunu başarırsak o zaman bir şeyleri değiştirebiliriz. Yoksa hiçbir şey değişmeyecek abi. Yani böyle giderse hiçbir şey değişmeyecek. Sen pardon ya, sor sorunu.
Yok yok.
<laughs> Gündem Beşiktaş.
Gündem Beşiktaş.
Gündem e, sinir, öfke. Yani hepimiz siniriz.
Peki eee, nasıl toparlanacak?
Farkındayım.
Yani Beşiktaş taraftarının da çok ciddi tepkileri var. Yani uzun süredir gelen eee, takıma tepkileri var. Eee oyuncularda sadece fiziksel, işte taktik, yönetimsel veya işte Beşiktaş eee, heyet, teknik heyetiyle ilgili bir şey söyleyemiyoruz. Çok fazla şey söyleyebiliyoruz senin de dediğin gibi. Eee, buradan aralığı düşünürsek nasıl toparlanılacak?
Şöyle, şimdi bir kere güçler ayrılığı diye bir kavram vardır ya. E, dedim ya bugün birazcık size de sataşacağım diye arkadaşlar. Yani bu, bu genel bir taraf.
Hı hı.
Yani bu yanlış bir şey yaptığınız anlamı değil. Şimdi taraftar taraftarlık yapacak.
Medya çalışanı, yorumcuyum ben değil mi? Ben yorumcu, ben, ben gazeteci, ben yorumcuyum. Ben yorum yapacağım. Başkan başkanlık yapacak. Hoca hocalığını yapacak, topçu topçuluğunu yapacak. Şimdi bu güçler ayrımını oluşturmamız lazım. Siz olaya çok müdahale olmayacaksınız yönetime. Çok meraklıysa herkes genel kurul üye olursunuz. Belli bir zaman var, belli bir zaman sonra başkanlık aday hakkı da kazanırsınız ya da yönetici olmak olursunuz. Ama onun dışında olmaz. Önce bunu bir ayrımını yapmamız lazım hepimizin. Aslında bu bence Türk futbolunda yapılması gereken, sadece Beşiktaş'la ilgili bir mevzu değil. Sonra ne yapmamız lazım? İşte o dediğim gibi fikir üzerine bir araya gelmek. Fikir etrafında toplanacağız. Birey üzerinde değil. Birey gelir gider. Beşiktaş futbol tarihinin, Beşiktaş futbol takımı tarihinden, Beşiktaş Jimnastik Kulübü tarihinden kimler geldi, kimler geçti. İsmini sizin bildiğiniz bilmediğiniz.
Tabii.
İsimler fikri güçlendirir. O fikri güçlendiren isimleri sevin. Onlara sarılın. O ayrı. Ama fikre tutunalım. Fikir Beşiktaş. Bir kere öncelikle bu ortaya çıkmalı. Yeniden bir Beşiktaş fikri ortaya var zaten ama üzeri tozla kaplı.
Güçlendirmek. Evet.
O tozu atacağız. Önce onu güce, güç, güçlendireceğiz. Yani daha böyle basit bir e, bakış açısıyla, yani basit derken anlık çözüm ne olur diye düşünürsen, valla aralığa kadar Allah hepimize sabır versin. Önce o. Yani üç Aralık'a kadar Allah hepimize sabır versin. Yani işte Allah'tan milli takım arası var. Yoksa şu anda bu takım ne yapar ben kestiremiyorum. İşte Bodo Glimt maçını hepimiz izledik. Yani e, hepiniz tepkinizde haklısınız.
Evet.
Ben televizyon yayındaydım maç esnasında. O yüzden tribünleri duyamıyorum. Sen maçtaydın galiba, değil mi? Sizler Oğuzhan maçtaydı.
Oğuzhan maçı.
Yani e, tribünlerin tepkisini bilmiyorum ama küfür etmediğiniz her tepkiyi destekliyorum.
Hı hı.
Çünkü protesto edilecek. Protesto en doğal hakkınız. Hele artık işler bu noktaya geldikten sonra. Ben hep söylüyorum. Tamam, Beşiktaş sahipsiz. Başkanı yok. Beşiktaş'ın antrenörü yok. Hani yok antrenörü. Ama Beşiktaş'ın oyuncuları var. Ya bunlar Beşiktaş oyuncuları. Biz bunlara para veriyoruz. Değil mi? İşte beş yüz bin, bir milyon neyse. Ee, biriniz bir zahmet bir şey yapın ya. Bir, bir, bak kaç Konya maçından beri değil mi? Konya maçından beri söylüyoruz bunu. Kaç hafta oldu?
Evet.
Kaç maç geçti resmi? Konya maçından beri bir tanecik reaksiyon bekliyoruz ya. Bir tanecik. Ya seyirciye şöyle şöyle yapan topçu bile yok ya. Ya iki maçta dikkat ediyor musunuz? Antalya ve Bodo Glimt maçları. Bir daha izleyebilirsiniz. Ee, özetinde bile anlarsınız. Hani tam böyle gözünüzde canlanmıyorsa ki Bodo Glimt maçı çok taze. Bu kadar birbirinden uzak oynayan bir takım yok ligde. Bak ligin sizin gözünüzdeki en kötü takımını düşünün.
Bu kadar birbirinden uzak oynayan bir takım yok. Neden? Çünkü herkes görevden kaçıyor. Bailey niye Tayfur Bingöl'e saldırdı? Ya bir tane o isyandır arkadaşlar. Burak Yılmaz'ın al, al, en anlaması gereken adam da aslında kendisi. En anlaması gereken kişiydi. Maalesef anlamadı. O isyandır. Ya pas atmaya çalışıyorum gelsene diyor. Bak isyandır o. Yani bir tane adam isyan yaptı orada. O da zaten çıktı, maçı kaybettik. <laughs> O da mevzu.
Evet.
Yani bakın bir dikkat edin bu iki maçta nasıl birbirinden uzak Beşiktaş oyuncular. Ruhen de. Sadece fiziken değil. Ruhen de birbirinden herkes uzakta oynuyor. E böyle olunca da o yüzden yani hakikaten Allah hepimize sabır versin.
Antalyaspor maçından sonra Burak Yılmaz'ın açıklamaları vardı. Ee, bugünkü yani dünkü <laughs> Bodo Glimt maçından e, maçında da taraftarın Burak Yılmaz'a tepkileri oldu.
Dünkü olur ya.
E, bu ikisi arasında bağlantı var mı ve açıklamaları bugünkü tepkiyi ne düşünüyorsun?
Vardır muhtemelen. Şöyle yani çok uzun zamandır tribünde maç seyredemiyorum şey. Televizyon yayında oluyorum.
Hı hı.
Hep maç anlarında. O yüzden aslında ben çok severim ee, maç, maça gitmeyi. Sadece Beşiktaş maçı ben çok maça gitmişimdir. Ee, söylemiştim ya size de hani ilk programda ben böyle bir adamım. Hani ben ben Beşiktaş'ı severim. Beşiktaşlıyım. Ama başkalarına karşı bir benim şeyim yoktur. Ee, negatif bir şeyim yoktur.
Evet.
Giderim onların maçlarına da giderim. Ee, maçta çok eğlenirim ben. Beşiktaş'ın maçı olunca daha çok eğlenirim.
Hı hı.
E, o yüzden gidemiyorum. O yüzden şu anda hani ama şeyi kesti sosyal medya üzerinden insanların Burak Yılmaz'ın açıklamalarına verdiği tepki ve verebileceği tepkiyi öngörmek için e, çok böyle alim olmaya lüzum yok. Çok okumuş, yutmuş olmaya lüzum yok. Biraz Beşiktaş taraftarını biliyorsan Beşiktaş taraftarının bu söylemleri kabul etmeyeceğini çok iyi bilirsin.
Hı hı.
Şimdi çok böyle e, düşük seviyede tuttular ve benim kadar sert söylemediler ama Burak Yılmaz'ın yaptığı açıklamalar ırkçılık, ayrımcılık barındırıyordu.
Evet.
Beşiktaş taraftarı bunu sevmez. Bak, Beşiktaş taraftarı bunu sevmez. Kendi kimliğini zaten bu konudaki anti bir varlık olarak Beşiktaş taraftarı oturtmuştur.
Hı hı.
Seni rencide etmemek için çok fazla bunu dillendirmez yine de. Ama kızar.
Hı hı.
Bodo Glimt maçında kızmış. İşte ben dediğim gibi. Ee, e bir de e, yani sonuçta bir Beşiktaş teknik direktörü ya da teknik sorumlusu sıfatıyla çıkıyorsunuz mikrofon karşısına. Konuşurken başka bir şey konuşacaksınız. Başka bir cümle kuracaksınız. Artık futbolcu Burak Yılmaz değilsiniz. Futbolcu Burak Yılmaz yer, yabancı oyuncuya karşı olabilir ve bunu o zamanki üslubuyla söyleyebilir.
Hı hı.
Beşiktaş futbol takımı teknik direktörü Burak Yılmaz başka cümlelerle söylemek zorunda.
Başka cümleler söylemek zorunda. Bu başka bir şey. O yüzden Beşiktaş taraftarı Burak, ben çok tepki koydum. Bak Rıza Hoca'ya sataştı isim vermeden, onları yani kızarım ama o ayrımcılık cümlesini başka bir yere koyarım. Çok net. O cümleyi kuran bir insan Beşiktaş futbol takımının teknik direktörlük koltuğunda oturmamalı.
Hı hı.
Bu kadar net. İsterse bundan sonra kalsın, onda on yapsın, yirmide otuz maç üst üste kazansın. O cümleyi kuran birisi bence kalmalı. Bu benim şahsi fikrim. Ben yaptırım gücü olan birisi değilim. Herhangi bir e, görevim yok.
Hı hı.
Burada bana sağ olsun FutbolArena.